Baktı içeriye Murat. Verdi pasını Guilherme'ye. İçeride dört arkadaşı var. Guilherme yaptı ortayı. Arka taraf dokunuş, şut ve gol! Şut ve gol Aleksic. Aleksic topu ağlara yolladı. Evkur Yeni Malatyaspor bir sıfır öne geçti. Son anlar ilk yarıda sert bir top, dokunamadı. Kale önünde Onur uzandı ama dokunamadı. E, Josue. Josue ortaya doğru döndü. Regaten yerde kaldı. Sadık topa müdahale etti diyor hakem Özgür Yankaya. Şimdi Josue. Josue çok uzaktan Farnol. Josue çok uzaklardan yokladı. Ortada Aleksic. Sağ tarafa doğru Guilherme'ye. Etkili geldi Evkur Yeni Malatyaspor. Destek geldi İslam Şabek'ten. Onun ortası. Arka taraf gelişine bir şut Buğra'dan dışarı. Buğra vurdu, top dışarı gitti. Bomboş, çok müsaitti Buğra. Ceza sahası şimdi. Gol pozisyonu, şut ve top ağlarda gol. Top ağlarda gol Bokila. Pozisyonla ilgili bir V A R incelemesi var. Burada bir itme var mı? Bir faul var mı Buğra'ya? Evet. Devam dedi hakem. Başlayın oyuna dedi. İşte golü bir kez daha hatırlıyoruz. Onur indirdi. Bokila döndü vurdu, topu ağlara yolladı. Ve Özgür Yankaya maçı bitirdi değerli izleyiciler. doksan dakikanın sonucu Evkur Yeni Malatyaspor bir, Akhisarspor bir.